Kardeşler, müminler, demek ki bizim yaşadığımız, bizim yaşadığımız zemin, bizim yaşadığımız vatan çok hassas bir bölgedir. Biz Müslümanlar, biz Müslüman Türkler vaktiyle Hristiyanların elinde olan topraklarda yaşıyoruz. Bunu unutmamak lazım. Yani her bir Hristiyanın kafasında, zihninde, kalbinde, gönlünde yeniden İstanbul'u alıp Hristiyanların, Anadolu'yu alıp Hristiyanların egemenliğine teslim etmek ideali mutlaka yatmaktadır. Unutmamışlardır. Vallahi bizim gelip de Anadolu topraklarını, İstanbul'u ellerinden almamızı unutmamışlardır, unutmayacaklardır. Fırsat kollamaktadırlar. Parçalanmamızı istemektedirler. Bakın yıllardır bütünlüğümüzü, birliğimizi, beraberliğimizi, kalkınmamızı, yükselmemizi engellemek için Avrupa, Hristiyan Avrupa elinden geleni yapıyor mu, yapmıyor mu? Vallahi yapıyor. Her türlü fitneyi, fesadı, felaketi çıkarmaktan geri durmuyor. İşte bir zamanlar sağcı ve solcu diye gençlerimizi birbirine kırdırtıp halkı parçalamak, memleketi parçalamak istediler mi, istemediler mi? Hamdolsun tutmadı. Sağ sol bölünmeye yetmedi, millet tutmadı, halk tutmadı. Arkasından senelerden beri Kürt, Türk, Kürtçülük, Türkçülük diye bir kavga, Kürt halkları, Türk halkları diye bir kavga çıkarttılar. Avrupa destekledi, Avrupa besledi, kuvvetlendirdi, silah verdi, imkan verdi, reklam verdi. Onunla da parçalamaya yetmedi, halk sokağa dökülmedi, iç savaş olmadı, bölünmedi. Ondan sonra tuttular, ne yaptılar? Yeniden Alevi-Sünni kavgası başlattılar. Vallahi Alevilik ve Sünnilik kavgası arkasında Hristiyan Avrupa var ve İsrailoğlu var. Hamdü sena olsun, aklı selim sahibi Alevi kardeşlerimiz sokağa dökülmedi. Dökülenler militar dediğimiz o böyle kavgacı, saldırgan tipler sokaklara döküldü. Esas kalabalık, esas taban, esas halk sokağa düşmedi. Gazi Osman Paşa'da gördüğünüz gibi halk sokağa inmeyince polisle çatıştılar. Halk ile çatışma olmadı. Halk kavgayı istemiyor, halk bölünmeyi istemiyor, halk parçalamayı istemiyor. Alevi-Sünni kavgası da tutmadı inşallah. Şimdi yeni bir kavganın eşiğine geldiler. Farkında mısınız? Laik, anti-laik kavgası. Laikliği benimseyenler, laikliği benimsemeyenler. Şimdi bu kavgayı başlattılar. Şeriatçılar ve laikler kavgasının peşindeler. İşte Gümüşhane'deki oyun vallahi dış kaynaklı bir oyundur. Gümüşhane'deki oyun var ya oyun. Baro başkanının öldürülmesi olayı. Laik anti-laik çatışması için en Müslüman bir yeri seçtiler. Bakıyorsunuz Sivas'ı seçiyorlar. Başörtü kavgası. O olmuyor bakıyorsun Gümüşhane'yi seçiyorlar. Müslüman bir millet. Ve derken halkı çatışmaya, boğuşmaya, bölünmeye hazırlıyorlar ve mutlaka yurdumuzu parçalayıp Hristiyanların yeniden arzu ve emellerini tahakkuk ettirmelerine zemin hazırlamak istiyorlar. İnşallah muvaffak olamayacaklar. İnşallah fırsat verilmeyecek. Eğer bu toprakların üzerinde yaşayan bizlerde bir keramet, bizlerde bir hakikat yoksa bu toprağın altında yaşayan şehitler hürmetine Allah bu zalimlere fırsat vermeyecek inşallah. Mehmet Akif öyle diyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı.
Düşün, altında binlerce kefensiz yatan var bu topraklarda. Onların hürmetine Cenab-ı Hak bu toprakları elimizden almasın inşallah. Mümin kardeşler, böylece çok uyanık olmamız, dikkatli olmamız, kavgalara, çatışmalara fırsat vermemek için azami dikkat göstermemiz gereken bir zamandayız. Allahu Teala milletimize akli selim, kalbi selim nasip eylesin inşallah. Düşmanlarımıza, yurdumuzun, yuvamızın, yavrularımızın düşmanlarına, alemi İslam'ın düşmanlarına Allahu Teala fırsat vermesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.